En başarılı sosyal medya reklam ajansı bizim için çok değerli bir hanımefendi. EÇ Reklam Ajansı'nı Hacer Kılıç'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Aynı zamanda yılın en iyi çıkış yapan zayıflama kahvesi Felsium Kafe markasıyla bu ödül yine Hacer Kılıç'a gidiyor. Girişimci, çok çalışkan bir hanımefendi. Hacer Hanım'ı davet ediyoruz.
Felsium Cafe markasını da eşi alacak. Onu da hemen sahneye davet edelim. Alkışlarınızla. Bence yılın çifti ödülünü de verebilirdik size. Yıllardır birlikteyiz Hacer Hanım'la birlikte. Geçenlerde de Beyaz TV'ye çıkarmıştık. Esin Hanım'a konuk olmuşlardı.
Evet, şu televizyon programımıza da geldi Hacer Hanım. İnanılmaz akıcı Türkçesiyle bizi mest etti. Sosyal medya alanında da çok başarılı. Değerli eşine de teşekkür ederiz.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. EÇ Dijital Reklam Ajansı çocuklarımın baş harfinden oluşuyor.
Bu bir tebrik sesiydi.
Bu sene 9. senemizi kutluyoruz ve son 3 yıldır 3. ödülümüzü alıyoruz. Sevgili Enes'cime çok teşekkür ediyorum. Esin Hanımcığım, size de çok teşekkür
Biz de iyi ki geldiniz, şeref verdiniz. Eniştemin de bir şeylerini alalım, fikirlerini.
Tabii ki de buyurun.
Biz de beraberliğimizin 20. yılını kutluyoruz bu arada.
Nicelerine. Çok yakışıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Nice nice güzel ödüllere.
Tebrik ederiz. Başarılarınız daim olsun, işleriniz bereketli olsun.
Ben bu ödülü bu işin mimarı Mesut Çınar adına diyorum. Evet, şu anda onun adına veriyorum. Evet, aynen.
Tebrik ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.